Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Muhtemelen G T A San Andreas Stories'in şimdilik finaliyle beraber karşınızdayım. Zaten başlıkta yazıyordur, ben de göreceğim. Hemen telefonu açalım. Nasıl bir görev geleceğine bakalım.
Jose, come to my garage. We have to talk.
Toplamda on üç tane görev var diyordu. Cesar Vialpando'dan görev geliyor.
Explain to me what this is about, Caesar.
It's about money, Holmes.
Ma- parayla alakalı diyor.
We have had a considerable drop compared to the other month.
I don't need that much money now, Caesar.
Önemli bir şey var diyor.
The other day I went to...
İş var diyor.
It's not so much about how much money you have.
<laughs> Sallıyor. Aslında öyle bir şey demiyor değil mi?
It's about the overall barrio in Willowfield.
Tamamdır.
We talk more about it here at my house.
Willowfield'daki varyolarla alakalı diyor. Evime gel konuşalım. Bizim daha önceden Eve Yat diye bir serimiz vardı. Durducan'ın anlamayıp da salladığı şeyler. Gel evime dedi Cesar Vialpando. İş konuşacağız vesaire. Bu konu parayla alakalı dedi. Toplamda on üç tane ana görev vardı. Zaten Ivan'ın görevlerini yapamıyoruz. Hala mod yapımcısından bir cevap gelmedi. Bu dakikadan sonra bugün artık kaç tane görev kaldıysa o görevleri yaparım. Şimdi finali veririz. Daha sonra da modun devamını çekmeye çalışırım. Geldiğinde videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Bu videodan sonra da özellikle speedrun içerikleriyle alakalı videolar geliyor olacak. Karşılaştırma videoları geliyor olacak. Birkaç içerik fikri var aklımda. Hadi bakalım başlayalım. Doggy Meat. Bakalım nasıl bir göreve gideceğiz Cesar Vialpando ile beraber. Cesar'ın garajına geldik.
Look, I've already told you so much to go from one place to another.
Bir yerden başka bir yere gitmekle alakalı çoktan bazı şeyler söyledim.
But believe me, I need you now, hombre.
Ama yani sana ihtiyacım var.
Explain to me what this is about, cousin.
Look, brother, I'm not gonna lie to you.
Açıkla bakalım dedik.
Los Aztecas are falling.
Yalan söylemeyeceğim.
Every day we sell fewer cars, and lowrider competitions barely leave us for beers.
Los Aztecas düşüyor. Daha az araba satabiliyoruz. Lowrider kamp e, müsabakalarında başarısızız diyor.
But I've been watching what the Ballas are doing, and those motherfuckings are making quite a buck selling weapons.
Balaların ne yaptığını izliyorum. Ve onlar para kazanıyormuş bu işten.
Weapon sales?
Silah satışlarından mı?
Those guys play in another league, Caesar.
Bunlar başka bir ligde oynuyor.
Do you think that works for us?
It's dangerous, yes, but it's also the only path I see if we want to survive.
Bu iş bizim için işe yarar mı yani? Hayatta kalmamızın tek yolu bu.
I'm not telling you to do it like crazy, buddy.
Silah satalım diyor.
That's why I want to send you to talk to Nacho.
Nachito está acá.
Nacho ile seni o yüzden konuşmaya gönderdim.
What has become of him?
Yes, it's still hanging around.
Hala buralarda.
He has his business.
Kendi işi var.
It's not that he's making millions, but he defends himself.
Yani milyonlar kazanmıyor ama kendini koruyacak kadar para kazanıyor.
He runs a clandestine casino. He is a Los Aztecas veteran and knows how to move.
Bir kazino işletiyormuş abi. O bizim eskilerden ve nasıl hareket edeceğini bilir diyor.
And I want you to talk to him to see how we can get into this gun game.
Ve gidelim onunla konuşalım.
He has more experience than anyone in El Barrio.
Ya da git onunla konuş. Buradaki herkesten daha tecrübelidir diyor.
He's in a hotel between Los Flores and East Beach.
Los Flores'te Doğu plajının arasında bir yerde, bir otelde
You should pay him a visit, Holmes.
Okay, Cesar. Let me see what I can do.
gidip onu ziyaret etmelisin. Biz de dedik ki tamam ziyaret edelim. Yani bu kadar konuşmanın, bu kadar sinematiğin kısa özeti. Araba satışlarından artık yeteri kadar para kazanamıyoruz. Balla çetesi e, işte silah alma satma işleriyle uğraşıyormuş. Onlar iyi para yapıyor diyor. Biz de bu işe girmeliyiz ki hayatta kalabilelim. Yoksa buralarda hayatta kalamayız dedi ve Los Aztecas'ın Yeniden güzel günler görebilmesi için inanın çocuklar, çocuklar inanın güzel günler göreceğiz, güneşli günler diyebilmesi için kendimizi muhtemelen büyük belalara doğru atıyor olacağız. Oyunda parayı kullanacağım hiçbir yer olmadı şu ana kadar. Muhtemelen silahçıda milahçıda silahlar vardır. Belki farklı etkinlikler vardır. Çünkü oyunun şeyini, yapımcı notunu okuduğumda zaten farklı rampage noktaları, farklı silah noktaları gibi şeyleri biz de kendimiz de keşfettik geçen bölümlerde ama Rampage değil gerçi. İşte tagler, megler diyelim.
I like el Diablo.
G T A Vice City lügatıyla hala devam ediyorum. Konuşmalarıyla hala devam ediyorum. Farklı şeyler var. Belki farklı silahlarda <laughs> vardır. Ah. Hadi bakalım. Yolumuz biraz uzundu. Muhabbet sohbetle ağzı laf yapan taksici olarak muhabbetimi yapıp sizi gereken noktaya getirdim. Bakalım eleman bize neler anlatacak. Doggy Meat görevin adı. Nacho'nun yanına geldik. Veteranmış. Zaten bizi kapıda görür görmez
Hey, who are you?
Shit, Nacho, don't you recognize me?
kendini korumaya başladı.
I'm Jose.
Beni tanımadın, ben Jose'yim.
How have you been?
Jose, cuánto tiempo?
Nasıl gidiyor dedi. Çok uzun zaman oldu.
Uh, how are you? Cesar told me you were in the city, but I didn't know you were going to visit me.
Nasılsın? Sezar şehre geldiğini söylemişti ama beni ziyaret edeceğini bilmiyordum.
Cesar sent me. He says we're in a rough patch with business.
Sezar beni gönderdi.
We want to try weapons, and we need you, man.
Zor zamanlardan geçtiğimizi söyledi.
Do you have experience handling these things?
Silahları denemek istiyoruz ve seni hani tanıyoruz diyor.
Okay, Vato, but if we're going into this, it's gonna be my way.
Sen bu konularda tecrübeli bir adamsın diyor.
First, you have to understand how the arms market works. It is not just buying and selling.
Silah marketi nasıl çalışır onu önce bilmen lazım.
We have to make sure that other bastards don't fuck us over.
Bizi halletmediklerini biliyor olmamız
Take all the cake ourselves.
We are in your hands now, Nacho.
lazım. Kendimizi korumalıyız.
What we have to do?
Artık sendeyiz. Ne yapmamız lazım?
I'll tell you what we'll do, home.
Ne yapacağımı söyleyeceğim ama hadi gidelim dedi.
Come on, let's go.
Ve Nacho bize ne söylerse onu yapacağız.
Tell me, what do we have to do?
As you can imagine, we will need a supplier.
Ne yapmamız lazım diye sordu.
I understand.
Tam şeye ihtiyacımız var, mala ihtiyacımız var.
Do you know anyone who can sell us something?
Are you seriously asking me that?
Bize bir şeyler satacak birilerini tanıyor musun? Gerçekten bana bunu soruyor musun?
When we first got here, we had to move fast and take on everyone.
Hızlı olmamız ve her hepsini halletmemiz lazım diyor.
Real Cholos didn't need someone else to do their dirty work.
Yani
Now, it seems that they only know how to ask and not contribute anything.
okey.
Calm down, Nacho. I know a guy who has a few. He doesn't have much cargo, but he's known in his gang.
Acaba biz şimdi T görevinden
You might know how to talk to him.
Sure, let's go home.
konuştuğumuz elemana mı gideceğiz? Yoksa şeye de gidebiliriz. Bize silah satan Carl Johnson benzeri Emut'a da gidebiliriz. Silah ne zaman ihtiyacı olursa gelebilirsin demişti hatırlarsanız bize. Bize bir supplier lazım. Yani supply'ı destek olarak görürsek supplier'ı da mal olarak işte ihtiyacımız olan mallar olarak görebiliriz herhalde. Nacho'yu bırakmak istemiyorum da araba yok. Nacho. Hemen şöyle bir kendimi arabanın önüne attım.
Bakalım nereye gideceğiz? Aynen Emmett'ın mekanına gideceğiz. Demişti zaten biliyorsunuz, silaha ihtiyacınız olduğunda bana gelin diye.
Besides this, do you have another job?
Believe me not, Holmes.
Başka bir işim var mı?
The best I can hope for is full-time, almost unpaid, minor jobs.
Yok dedik. Çok küçük işlerle uğraştım diyor, para vermeyen.
Driver mainly, whether ambulances, taxis, those things.
Genelde sürüş işleriyle ambulans, taksi sürdüm diyor.
If you want a job, I can give you a job at the casino.
Eğer iş istersen o kazinoda iş verebilirim.
I need staff essay.
Orada personele ihtiyacım var.
No offense, but I would prefer a legal job.
Ben yasal işler tercih ederim diyor.
But you're a gangster, homie.
Sen gangstersin, nasıl bir legal iş isteyebilirsin dedik.
I know, but it was not my choice. The situation led me to this.
And who forced you?
Durumlar beni buraya soktu.
Your mommy?
Kim zorladı? Annen mi?
Besides, you should have gone and got a job somewhere else and not crawled under Cesar's balls.
Başka bir yerde iş bulmalısın diyor. Sezar'ın taşaklarının altında değil.
Leave me alone if I...
Beni yalnız bırak vesaire vesaire.
Emmett!
Ve geldik.
Emmett!
Emmet, Emmet. O nasıl çeviri?
I don't see anyone around here, homie.
Burada kimseyi göremiyorum.
Uh, do they think they can mess with Emmett?
O Emmet shotgun'ı çekti ama şimdi bizi tanır.
I've been here for a long time, kids. I know how to defend myself.
Emmett, relax.
Emmet da yaşlı adam, o yüzden tanımadı.
Stop this. We come to talk something serious.
Oh, buddy, what's up?
Meet my partner, Nacho.
Ya şu an ilk görev inanılmaz boş bir görev.
He and I are looking for a way to get started in the gun business.
Oradan muhabbet, buradan muhabbet, oradan sinematik.
We think you could help us with what you have.
Şu an hiçbir şey yapmadık.
Nice to meet you, boy.
My pleasure, sir.
Nacho diye biriyle tanıştık. Onu Emmet'a getirdik.
Well, Nacho, we already have the weapons, a little rusty, but for the moment they serve us.
Ha, tamam, burada silah var vesaire vesaire.
And now what do we do?
Şu an hiçbir şey yok yani göreve dair.
To start, we have to eliminate the competition. Emmett, do you know of any rival businesses that sell weapons?
Tamam. Böyle başka çeteler biliyor musun silah satışlarıyla alakalı
Oh, hmm, just a few ballads near the east.
Well, let's go there then.
mı diyor. O da balayı söyledi.
That's a very stupid idea.
Balayı basmaya gideceğiz şimdi.
Cabron, are you going to help or are you staying?
Hey, guys, if you need weapons, I've got the best ones here.
Bana yardım edeceksin, burada mı duracaksın?
Nah, thanks, dude.
Tamam. Yani direkt olarak balaların mekanını basmak yerine Nacho ile geldik.
Uh, what a load of crap.
Yalandan silah aldık güya. Şimdi bala elemanlarını indirmeye mekana gideceğiz. Şimdilik görüntü o. Çok boş sinematikler yapabiliyoruz, neden yapmayalım demişler.
No hagas pendejadas, Nacho. Any attack we do will be from the car. We don't have to take risks.
Salakça bir şey yapma.
You won't do anything?
Hiçbir şey yapmayacaksın, ben de
Oh, sure. I'm going to shoot too.
Homie, who do you think you are?
saldıracağım dedik.
I'm older than you and you order me around?
Senden yaşlıyım, sen mi bana emir vereceksin vesaire vesaire.
Has being alone in me compound for so long made you think you're a strategist?
Stratejist olduğundan bahsediyor.
Man, stop speaking in that tone.
Don't tell me how to speak.
Bu tonda konuşma bana. Nasıl konuşacağımı söyleme.
Whatever you say.
Hani neredeyse dedik. Birbirimize laf attık, bir şeyler oldu. Yine ağır boş atıldı orada da. Şuradan atlar mıyız? Atlarız ya.
It has already become a scrap.
Merdivenlere birazcık uçarak inelim. Ve bakalım nasıl bir yere geldik. Yukarıya çıkacağız. Balalar burada takılıyor. Toplamda yedi kişi saydım.
I think this is where Emmett told us.
No way we're doing this from the car.
Emmet'in söylediği yer burası.
You better get off your ass and let's shoot on foot.
Arabayla yapamayız. İnelim. Normal halledelim dedi. El bombası olsa tam el bombalık yermiş aslında ama.
You're going to sleep with the fishes.
Oh, you're going to sleep with the fishes diyor.
You can't be no baller, old jiggy.
Come on, don't make me mad.
G T A Vice City'nin son görevinde de Keep Your Friends Close'da da söyler.
Maybe they have something. I'll check.
Şimdi kontrol edeceğim dedi. Oo, daha fazlası geliyor.
I wait.
Motorla gelen var, arabayla gelenler var.
Let's go before they fill us with holes.
Tamam, biz de delikleri açmadan hadi kaçalım dedi. Nacho'yu geride bıraktım. Bu arada burada da armor varmış. İlerleyen zamanlarda ihtiyacımız olursa buradan armor almaya gelebiliriz.
What you want,
Watch out, everybody!
Ama şimdilik öyle bir ihtiyaç var gibi gözükmüyor. Kanka, sinek geldi bu arada. Şu an kafayı yedi. Arabayı da patlatacaklar. İlk mission failed'ımızı oluyor gibiyiz. Adam patlar ve ölürse mission failed yazar bize.
No!
Aa, armor'a ihtiyacım yok dedim. Yanlışlıkla armor almak zorunda kaldım.
Roll him up. I got your back.
Güzel yani headshot atınca direkt ölüyor olmaları headshot'ı hissettiriyor. O güzel.
Get out of my way.
Maniac. I got your back.
Ama mesela araba niye patlamadı, öyle kaldı.
Blind?
Bir anda alev alıyor falan arabalar. Yani başlangıçta övdüğüm ne varsa oynadıkça geriye doğru gidiyor modla alakalı, onu söyleyebilirim.
Come on, come on. No!
Özellikle bu başlangıçtaki görev dizaynını falan.
You think this a game, bitch?
Abi <laughs> hiç beğenmedim. Bizimki binemedi. Mesela bu da patlıyor şu an. Gel kanka kaç oradan. Gerçi patlamıyormuş. Duman çıkıyormuş sadece. Belki de o yüzdendir. Ben patlayacak zannettim az önceki aracı. Patlamadı. O yüzden dedim ulan yapamamışlar ama belki de yalandan duman atıyordur araba. İlk görev açısından ya, çatışmaların olduğu çok da böyle iyi düşünülmüş, iyi kurgulanmış bir görev olduğunu düşünmüyorum. Ya işte bana geçen gün Instagram'da soru cevap yaptım, sordu arkadaşlar. Dediler ki hani hiç oyun geliştirme işini istedin mi, düşündün mü? Ben de dedim ki benim hani bu konuda bir bilgim yok, yeteneğim yok.
Let's not do any of this again. Did you hear, Nacho?
Zaten ben böyle görevleri e, kurgulamayı, görev senaryosu yazmak
What did you say, Jose? I just did what you told me to do.
Sometimes you're a pain in the ass.
falan bana çok daha güzel geliyor. İleride belki öyle bir şey olur diye. Yani mod yapmayı biliyorsun, yeteneğin var ama işte görevlere hikaye yazmayı bilmiyorsan o da sıkıntı oluyor.
Cesar, ¿cómo estás? It was all well. Between Nacho and the guy I told you about. I won't give you more details about who it is. I'll just say that I believe a future alliance between Aztecas and families.
Tamam, Aztecas ve Families arasında yakında güzel alliance'lar, güzel dostluklar olabilir dedi. Ve Nacho görevi açıldı.
May the force be with you, amigo.
Yeni bir adam, yeni bir görev. Bilmiyorum acaba on üç görevden fazlasını yaptılar mı? Yani ben belki okumuşumdur ama eski şeyi okumuşumdur. Şu anda on üç görevden fazlası vardır.
Bugün bu videoda muhtemelen üç dört tane görev yapacağım. Bu üç dört görev içerisinde hani biter mi, bitmez mi, yeni görev açılır mı, açılmaz mı hep beraber göreceğiz. Ama G T A San Andreas Stories'i çok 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 şimdilik uzatma niyetim yok. Çünkü acaba diyorum Ivan'ı bırakıyoruz ya geride. Ivan'la beraber ilerlesek belki ana hikayede farklı şeyler olur ama bir kısmı ilerletebiliyoruz, bir kısmı ilerletemiyoruz. Bu arada Ivan görevlerini ilerletemiyorken de oyunun devam ediyor olması bizim için büyük şans. Hiç görev de açılmayabilirdi. Onu ilerletmek zorunda olabilirdik gibi gibi şeyler. Bakalım. Beraber göreceğiz. Sunset Driver. Hadi bakalım. Yine bir sürüş görevi geliyor gibi. Arkadan garaj tarafından sesler geliyor.
But do you know something, Nacho? I think your car could use a suspension or some flames to make it look chingon.
Tamam, arabalar hakkında konuşuyorlar. Ivan, Nacho ve Cesar.
No, Cesar, I love this car. Because of how it looks, I love it. He and I have been through a lot.
I know, homie, but I think a little tune-up wouldn't hurt.
Şimdi muhabbet bize dönecek. Şu anda çok da çevrilmesi gereken bir şey yok.
So, where is your car?
Araban nerede? Oo, arabayı çalmışlar.
Damn, I don't know. Jose, I need you to help me get my car back.
And why do I have to go?
Aracımı geri almak için yardımına ihtiyacım var.
Because we are from the same barrio, homie, and among members, we help each other.
Tamamdır. Biz birbirimize yardım etmemiz lazım vesaire vesaire.
He's right, cousin.
Don't worry, Jose. Me and Cesar will return home. You go and help Nacho with his with his car or whatever that shit is.
<laughs> Bunlar gene takılacak boş boş.
Please, Jose, we need to get the car back before the police confiscate it.
Biz gideceğiz ve
The police?
tamam, polisler almadan diyor o arabayı
Do you have drugs inside the car?
Uh, stop making jokes, homie, and let's go get my car back.
bizim gidip çözmemiz lazım. Hemen atlayalım. Arabayı geri getirelim. Polis istasyonu Pershing Square diyor. Herhalde arabada mallar falan var.
Get out of crazy.
Cabrón.
Arabada mallar olduğu için de polisler eğer ne olduğunu çözerse arabayı bir daha
In
Those damn pigs always after me.
geri alamayabiliriz.
The Los Santos police station is in Pershing Square in Commerce.
Zaten anlatır şimdi.
There's an entrance to the left, which leads to the underground car park.
Araba güzel.
In the back, there's a garage where seized vehicles are stored.
Bir garaj varmış bu tarz buldukları arabaları çektikleri.
How do you know where the seized vehicles are?
Let's say this isn't the first time those pigs have robbed me.
Beni soydukları ilk an değil.
And I don't think I'll be the last home.
Ve bu da son olmayacak.
Of course it will be. I won't let them touch my car with their damn hooves again. If they mess with me, they mess with the lion's eggs.
Bir daha izin vermeyeceğim arabalarına dokunmalarına. Benle uğraşırlarsa aslanın yumurtalarıyla uğraşırlar.
The police aren't going to find anything in your car. I mean, if you don't have drugs in you or something.
Yani yumurtaları burada toplar gibi düşünebiliriz.
No, homie, it's not about drugs. It's about honor.
Bu mallarla alakalı değil, bu onurla alakalı.
You've never had your own car, only Carucci's.
Asla kendi araban olmadı diyor.
That's why you don't know the seriousness of the matter.
Bu işin ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsun.
Lo que tú digas.
Arabam onurumdur diyor. Bir Fast and Furious muhabbeti çekti bize.
Well, Holmes, I'll wait for you here.
<laughs> Seni burada bekleyeceğim.
What? Don't you plan to accompany me?
Bana destek olmayacak mısın?
Holmes, if things get tough, I'm gonna have to come in with the shit you brought me into to get you out.
Eğer işler sertleşirse tamam, seni çıkartmak için uğraşacağım diyor.
Está bien. I can do it alone anyway.
Seni çıkartmak için orada olacağım. Benim kendim içeriye girmemi ve polislerle uğraşıp garajdan arabayı çıkartmamı istiyor.
Tamam, böyle girmeye çalışırsam sıkıntı. Polis arabacı çalsam polisler peşime takılır. Yani zıplaya zıplaya gireyim mi? Aksiyon olsun. Bayağı gerçekten polis. Ne o, yakışıklı güvenlik falan mı duruyor orada? Böyle garaj görünce hemen aklıma Matrix gel- Ay Matrix, Max Payne geliyor. Bunlar da uyanmadı. Belki arabayı çaldığım anda böyle uyanırlar falan. Öyle bir mekanik yapmışlardır.
Hey, who are you looking for?
No!
Ha tamam. Şimdi ses çıkartmaya başlayacaklar. Yok yok, size dediğim gibi arkadaşlar. Yani evet, mod yapımcısı olabilmek bir şey. Bu görevlerin tertemiz çalışmasını sağlamak, bu arabanın böyle gitmesini, ne bileyim. Yani bunları yapmak hiç basit şeyler değil. Kesinlikle katılıyorum ama görevlerin dizaynını yapabilmek de mesele. Görevlerin dizaynını düzgün yapamazsan sarmıyor. Nacho, Mefta, Nacho'nun leşi yerde. Hemen Nacho ile tekrardan geleyim, arabayı alayım, devam edelim. Aracı aldım, dışarıya çıkıyorum. Bakalım bu sefer Nacho aptallaşacak mı? Direkt yolcu koltuğundan oturttum ki sıkıntı yaşamasın.
Well done, Holmes. Now let's get the cops off our backs.
Fuck, Nacho! Look at the mess you've gotten me into.
Arabası güzel, hızlı. Umarım Jose'nin de ilerleyen bölümlerde, ilerleyen aylarda, yıllarda artık ne zaman getirirlerse yeni
Relax and drive. You could use some practice, but we have to take this thing to the shop to change the paint.
What?
patchleri
But a while ago, you said that you were not going to modify your car.
kendi aracı olur.
Oh, that was before the police came after us.
Böyle dalga geçmezler.
You drive, Holmes.
Altyazıyı okuyalım.
I know a shop nearby where they charge cheap.
What do you want with that
Tamamdır. Paint Spray'e götür beni dedi. Radyo off olmasına rağmen bir anda çalışıverdi anasını satayım. Geldik, Paint Spray'e soktuk. Beni şimdi eve bırak çekecek muhtemelen.
Now that we've gotten rid of the pigs, we can go home.
No me jodas.
Aynen öyle. Eve girebiliriz.
Next time, take care of your damn things yourself.
Polis istasyonuna girdik.
Uh, come on, Holmes. Complaining won't do you any good.
Direkt çıktık. Görev bitti.
Drive home. You need to rest and clear your mind.
Ya tabii ki bir kere fail olduk.
Serás cabrón?
Ama görevlerin kolaylığı da gerçekten rezil durumda yani. Şöyle söyleyeyim. Tabii biz hardline'ları, yani en azından bilmeyenler için en zor modlarını falan oynadığımız için, no hit run, hiç hasar almadan oyunları
I'm sorry to leave you, Holmes, but I have to get home.
Really, Nacho?
bitirdiğimiz için bunlar çok kolay geliyor olabilir ama
Was it really necessary?
Uh, homie, you asked too many questions.
bilmiyorum, çok kolay görevler yani.
Worry about yourself. You've neglected yourself a lot since you came back.
Kendin hakkında endişelen diyor.
Take care of your image, man. You're a Varrio Los Azteca, not one of the Vagas idiotas.
Sen var ya Los Aztecas'tasın ve Vagos Vagas idiotalardan değilsin dedi.
See you later.
Kendine bir çeki düzen ver, tipine bir çeki düzen ver dedi. Bakalım yeni görev gelecek mi? Biz sizle beraber bekleyelim bir otuz saniye, bir dakika. Zaten eğer görev gelecekse o arada gelecektir.
Carajo!
Arabaya falan binmeyelim. Eğer görev gelmezse burada bitmiş olur. Görev gelirse hani devam edeceğim.
Şöyle yalandan bir gezinelim. En kötü eve gideyim, bir save atayım evde falan. Belki triggerlarız, belki tetikleriz yeni görev gelmesini. Ama yani Ivan'a da devam edemediğimize göre eğer mod yapımcısının söylediği gibi on üç tane görev varsa zaten az çok bitmiştir diye düşünüyorum. Şuradan bir şeyleri de değiştirelim yine oyunu harekete geçirebilmek için. Ranger Suite'imizi aldık. Şöyle şuraya bir tane save attık. Dışarıya çıkalım. Bir on on beş saniye daha dolanalım. Hatta şöyle yapalım bir de. Ivan görevine tekrar gireyim. Belki bu görevleri yapmam Ivan görevini tetiklemiş olabilir. Yani sorunu çözeceğini hiç zannetmiyorum ama en azından finalimiz öyle olur. Onu da tekrardan size göstermiş olurum. Ivan görevindeki sıkıntıyı. Şöyle gidelim bakalım.
Hey, wait!
Ivan görevine direkt girmeden bir daha bir telefon gelir mi diye şansımızı deneyelim. Gelmedi. Ivan görevine girdim. Aa, sen de var ya. Yani neyse. Ben bir saat ilerleteyim öyle geleyim. Görevin giriş saati o kadar dandik, enteresan bir saat ki dokuzla sadece on iki arasında gelirsen göreve girebilirsin diyor. Ben de hem biraz veda konuşması da olabilir. Yani çalışmıyordu. Çalışır mı şimdi bilmiyorum. Veda konuşması da olabilir. O yüzden şimdiden konuşmaya başlayayım. Mod on üzerinden benim için dört beşlik bir mod oldu. Belki böyle ilerleyen görevlerde elli altmış tane daha görev eklerler. C J ile karşılaşırsın. Grove Street'in aslında yükselişi dememek lazım muhtemelen. Düşüşünü görürsün işte.
These biceps is deuce deuce.
Annesinin Beverly'nin ölüşünü, Brian'ın ölüşünü falan görürsün farklı görevlerde. O zaman anlam kazanabilir. Ama şu an için birazcık boş böyle git gel görevleri yaptığımız bir şey oldu. In the Crosshairs görevine girdim. Sinematik geçti. Ve Lowrider araçlarını falan da görüyoruz. Ivan şu anda aa, sanki çalışacak gibi gelmişti ama çalışmadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben de burada veda ediyor olayım. Yani bu kısa bir video oldu ama elden gelecek bir şey yok. üç tane görev yaptım. Burada da oyundan atıyor. Belki düzelir, belki düzelmez bilmiyorum. Ama zaten sanki bu şey için, bu mod için şimdilik yeterli gibi, biraz daha gelişmesi lazım. Çok da beğenmediğim şeyleri zorlamıyorum biliyorsunuz. Beğenmediysek çekmek zorunda değiliz. Tamam diyoruz. Beğenmedim değil ama on üzerinden beşlik bir şey. Bayılmadım da yeterli. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Yine yeni videolar, yeni içeriklerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.